Küba'nın başkenti Havana'daki Catorro Belediyesi sınırlarında bulunan ve halihazırda kullanılmayan eski bir bira fabrikası tesisinde bir akuaponik projesi yürütülüyor. Genç mühendis Lester Lopez'in başlattığı proje, suyun dolaşıma girmesinden başlayarak balık çiftçiliğinin sebze hasadıyla birleştirilmesine olanak sağlıyor. Mühendis Lester Lopez şu sözleri söyledi. "Bu yöntem ülkede yeni bir şey. Bu bilgiyi diğer eyaletlere aktarmak için deney olarak da değerlendirilen bir yöntem. Böylece yöntemin kullanılmadığı diğer yerlerde aynı proje insanlar için gıda da üretebilecek." Lopez, proje sayesinde yılda 60 ton balık üreteceğini, aynı zamanda benzer miktarda sebze de yetiştirileceğini tahmin ediyor. Bu üretim doğrudan Catorro Belediyesi'nde ticarileştirilecek. Mühendis Lester Lopez, "Bu önemli bir proje. Bugün insanların yiyeceğe ihtiyacı var ve bunu yapabilmemizin tek yolu çaba göstermek, bu hedeflere ulaşmak için çok çalışmak. Her geçen gün daha çok şey yapmalıyız," dedi. Bir zamanlar çöplüklerin bulunduğu arazilerde gerçekleştirilen akuaponik projeler böylece çevre sorununu çözerken aynı zamanda halk için son derece gerekli olan taze gıda ürünlerini de bölgeye sağlıyor.